Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yayın hayatına devam eden her cinsen sevilen Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile sevilen oyuncularımızla içeri yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımız açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. De